Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Kümeler konusunda ilk testin basit sorularından sonra ikinci teste geçiyoruz. Biraz daha problem mantığıyla giden sorulara başlıyoruz. Bismillah diye başlayalım. Herkesin futbol ve basketbol oynadığı, yani bunlardan en az birini oynayan kişiler var. Grup var. 35 kişilik bir toplulukta yalnız futbol oynayanların sayısı yalnız basketbol oynayanların sayısının 3 katıdır. Bu toplulukta her iki sporu da yapan 7 kişi olduğuna göre basketbol oynayanların sayısı, klasik bir küme sorusu. Şimdi şöyle bir evrensel küme düşünme. Evrensel kümede şu boşluk ne demektir? Futbolda oynamıyor, basketbolda. Herkes ya futbol ya basketbol oynadığı için bunlardan kurtuluyoruz. Bakıyorum, bu futbol oynayanlar. Bu basketbol oynayanlar. Şimdi bak, adım adım yürüyoruz. Yalnız futbol oynayan, yani futbol oynayanların içinden şu grup basketbola da karışmış. Biz onları kastetmiyoruz. Yalnız futbol oynayan. Yani şu gruptakilerin sayısı yalnız basket oynayanların sayısının 3 katıymış. Yalnız basket oynayan x'e yalnız futbol oynayan 3x. Peki her iki sporu da yapan, yani iki gruba da dahil olan burasıdır. 7 kişi varmış. Bütün grupta 35 kişiymiş. Baba bunların toplamı zaten bütün grubu verir. Yani 4x artı 7'dir. Bu da grup sayısını verir 35. 4x eşittir 28, x eşittir 7. Zıplama hemen 7'yi buldun diye. A dersen soru gidebilir. Bilmiyoruz. Bakalım. Ne diyor? Basketbol. Bak sadece basketbol demiyor. Basketbol. Basketbolun içine dahil olanların sayısı. Basketbola dahil olanların sayısı x artı 7'dir. X'i de 7 buldum. 7 artı 7'den 14 benim aradığım cevap olur. Ceyhan. 30 kişilik bir toplulukta Almanca veya İngilizce dillerinden en az birini bilen 24 kişi. En çok birini bilen 22 kişi var. Buna göre bu toplulukta yalnız bir dil bilen kaç kişi vardır? Şöyle düşünün. İşte burada her iki dilden birini en az konuşuyor diye bir şart koymamış bana. O zaman ben şöyle bir yorum getirebilirim. Güzel ama bunu yanlış yaptık. Şöyle düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle evrensele gidelim. Bu da evrensel kümemiz. Yani hepsini içine alan, bütün ihtimalleri içine alan kümemiz. Bu Almanca konuşan, bu İngilizce. Toplumun hepsi 30 kişi. Konuşan var, birini konuşan var, ikisini konuşan var, hiç konuşamayan var. Bak şuraya M diyelim, N diyelim, K diyelim, P diyelim. Adım adım gidiyorum. Grubun tamamı 30 kişiymiş. O zaman ben anladım ki bunların hepsi, bu değerlerin hepsinin toplamı 30. Bunu yazdım, kenara not ettim.
Devam. Dillerden en az birini bilen bir kişi. Yani ya birini bilecek veya da ne diyeceğim? İkisini bilecek. Tamam mı? Birini bilen, yalnız birini bilen kimdir? M, K. Ya Almanca, yalnız Almanca ya yalnız İngilizce biliyor. M artı K. Veya ekliyorum bütün ihtimaller. İkisini birden bilen olabilir. O da nedir? Bunların toplamı 24'müş. Zaten dördünün toplamı 30'du. Bir P yok burada. P de 6 demek. Tamam. En çok birini bilen. En çok birini bilen ne demektir? Ya hiç bilmeyenler veya bir tane bilenler. Hiç bilmeyen A ve B, A ve Almanca ve İngilizcenin dışında kalanlardır. P'dir. Hiç bilmeyen ya pardon, en çok bir bilen ne demektir? Ya hiç bilmeyen veya toplama mantığıyla gider. Bir tane bilen. Tamam mı? İkisini birden bilemeyen. M artı K. Tamam. Bu da 22 kişiymiş. P'yi ben 6 buldum mu? M artı K ne çıktı buradan? 16. Neyi soruyordu? Yalnız bir dil bilenlerin sayısı. Yalnız bir. Ya yalnız Almanca bilecek ya da yalnız İngilizce. Bunların toplamı M artı K. Ben de zaten bulmuşum. 16 görünüyor. Denizli. Bir sınıfta matematik, fizik ve kimya kurslarının en az birine katılan öğrenciler bulunmaktadır. Yani hiçbirine katılmayan yok. Matematik kursuna katılan 10, fizik kursuna katılan 13, kimya kursuna katılan 11, matematik ve fizik kurslarına katılan 4, matematik ve kimya kurslarına katılan 3, fizik ve kimya kurslarına katılan 5 öğrenci bulunmaktadır. Bu sınıfta 3 kursa da katılan öğrenci sayısı 2 olduğuna göre bu sınıfın mevcudu nedir diye bize soruyor. Niye böyle geldi? Bunu hemen düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. 3 tane grup çizeceğiz mecbur. Şimdi dikkatli inceleyelim. Şöyle de çizelim. Bu grup matematik, fizik, kimya. Adım adım inceleyeceğiz. Dikkatli ol. Boşluk yok. Şimdi ne diyelim? Nereden başlayalım? Üçüne de katılan öğrenci sayısı. Zaten üçünün kesişim yeri 2'dir. Şu tek derslerin bilgilerini sona saklayalım. Matematiğe 10, fiziğe 13, kimya 11 demiş ya. Dikkat et. Matematik ve fiziğe katılan, yani matematik grubuna ve fizik grubuna dahil olanlar. Ne dersidir? Şuranın tamamıdır. 4 kişiymiş. O zaman ne olacak? Şuranın 2 olduğunu da görüyoruz. Tamam mı? Bu bilgiyi hallettik. Matematik ve kimya kursuna katılan, matematiğe ve kimyaya dahil olanlar. Tamam mı? Güzel. İkisine dahil olan neresidir? Şurasıdır. Kaç kişiymiş? 3 kişiymiş. O zaman gelelim hemen o bilgileri de alalım. 3 ise burada 1 olacak. Bak hem matematiğe hem fiziğe dahil olanlar burasıydı. Adım adım ilerliyor. Zaten şöyle dikkat et. Şimdi o bilgiye gelelim. Matematiğe katılan 10 kişi. Matematiğin bütün grubu. Şurası 10 kişi. 2, 2 daha 4, 1 daha 5, 5 de buraya kalıyor demek ki. Devam edelim.
Matematik ve kimyaya katılan 3. Tamam, onu inceledik. Fizik ve kimyaya katılan 5. Fiziğin ve kimyanın grubuna girenler şurasıdır. Şu tarayacağım. Orada 5 kişiden oluşuyormuş arkadaşlar. İkisi buradaysa 3'ü burada kaldı. Geliyorum. Fizik toplam 13 kişiymiş. Fiziğin grubuna dahil olanlar 13 kişi. 2, 4, 7. Burada kalıyor 6. Peki başka ne var? Kimyaya katılanlar 11 kişi. Yani kimyanın içine dahil olanlar 11 kişi. 1, 2, 3. Toplamlar 6. Buraya kaldı 5. Bütün sınıfı soruyor. 5, 7, 10, 15, 16, 22, 2 daha bütün sınıfın 24 kişi olduğu da net şekilde görülüyor. Denizli. Adana pardon. Klasik tablo sorusu. Bir okulda bulunan 240 öğrenci ile ilgili olarak aşağıdakiler veriliyor. Bilgiler. Sarışın kızların sayısı, sarışın erkeklerin sayısının 2 katı. Esmer kızların sayısı ile esmer erkeklerin toplamı sarışın kızların sayısının 6 katıdır. Buna göre okulda kaç tane sarışın vardır? Senin inceleyeceğin kıstaslar nedir? Cinsiyet ve sarışın esmer olma durumları arkadaşlar. Şöyle yapalım. Seni de azıcık uzatalım. Seni de azıcık uzatalım. Şimdi şuraya geliyorum. Sarışın ve esmer kız ve erkek benim inceleyeceğim kriterlerim. Şimdi toplam 240 kişi. Sarışın kızlar sarışın erkeklerin 2 katıymış. Sarışın erkek X bak. Sarışın erkeğin kesişimi sarışın erkek daha açıklamaya gerek yok herhalde tabloda. Sarışın kızların sayısı sarışın erkeklerin sayısının 2 katıysa sarışın erkeklere X dedim. Sarışın kızlar 2x olur. Şimdi dikkat et. Esmer kızlarla esmer erkeklerin sayılarının toplamı. Yani şunların toplamı esmer kız esmer erkek. Bunların toplamı neymiş? Sarışın kızların sayısının 2x'in 6 katı yani 12x'miş. Ya esmerlerin toplamı sarışınların toplamı ne olacak? Bütün sınıfı vermez mi? 12x, 14, 15x değil mi? Evet. 240 kişi bütün grubu verir. Okulu 240. X buradan 16 çıktı. Atlama. Okulda kaç tane sarışın vardır diyor. Cinsiyetten bağımsız. Sarışın 2x kız, x de erkek var. 3x tane sarışınların sayısı. 3 çarpı x'i de 16 buldum. Buradan da zaten aradığım cevabın 48 bulunduğu görülüyor. Hemen 16'yı gördün diye gidip burayı işaretleme. Emeğin boşa gitmesin. Denizli. Futbol, basketbol ve voleybol oyunlarından en az birini oynayanların bulunduğu bir grupta, yani hiç oynamayan yok. Bilgiler veriliyor. 3 oyunu da oynayanların sayısı nedir diye soruluyor. Hemen yine tablo mantığına gidelim arkadaşlar. Venn şemasıyla.
Şimdi burada futbol, basketbol ve voleybol. Şimdi nereden başlayalım? Basketbol oynayan, tamam. Sadece basketbol oynayanlar 12 kişi. Yani basket grubunun içinde futbola ve voleybola bulaşanları almıyorum. 12 kişi. Güzel. Futbol ve basketbol oynayan 10 kişi bak. Tamam. Evet. Şöyle diyelim. A diyelim, B diyelim. Hatta hiç orayı demeyelim bak. Yorum yapalım. Futbol ve basketbol oynayanlar. Başka şart yok. İkisine de oynayanlar. Şurası değil mi? 10 kişiymiş. Bak B'nin tamamı 27 kişiydi zaten şu grubun. 27. 12, 10 da ne oluyor arkadaşlar? 22. 27, 27'ye tamamlamak için ne olması lazım? 5. Tamam. Geliyorum. Şimdi senden kurtulalım. Çok fazla kurtulduk ya. Bu kadar kurtulmaya gerek yok. Şöyle yapalım. Seni de şuraya alalım. Güzel oldu. Peki. Başka ne gibi yorum yapabiliriz? Basketbol ve voleybol oynayanlara dikkat et. 8 kişiymiş. Tamam mı? Basketbol ve voleybol ikisine dahil olan. Burasıdır. 8, 5'i burada, 3'ü burada. Basketbol oynayanların, bunu inceledim. Tamamı 27 kişiydi. Yani basketbola dahil olanlar. Tamam mı? 27 ise 12, 8 de burada 20, buraya da kalıyor 7. Tamam mı? Zaten bak otomatik çıktı. Futbol ve basketbol oynayan ikisinin grubuna dahil olanlar 10 kişidir. Bu da bu bilgiyi doğruladı. Bunu da inceledik. Sadece basketbol oynayan 12 kişidir. Onu da inceledik. Zaten soru neydi? Üçünü birden oynayan da şurası kesiştiği yerdir. O da 3 çıkıyor. Bursa. Bu tarz tablo sorularını öğrenciler çok karıştırıyor. Hangi bölgeyi neyi ifade ediyor? Benden neyi istiyor? Hangi verileri alır? Bakalım. Bir iş yerindeki çalışanların oluşturduğu aşağıdaki Venn şemasında A kümesi 30 yaşından büyük olan çalışanları, B kümesi 40 yaşından küçük olan çalışanları, C kümesi erkek çalışanları göstermektedir. Buna göre tabloda yaşları belirtilen çalışanlardan kaç tanesi yeşil boyalı bölgenin elemanı? Yeşil boyalı bölge ne anlatmak istiyor bakalım. Şurası nedir? Buradan başlayalım. A ile B'nin kesişimi değil mi? A ile B'nin kesişimi nedir? Hem A'yı hem B'yi sağlayan. Yani yaşı 30'dan büyük olacak, 40'tan küçük olacak. 30'dan büyük, 40'tan küçük olmaz. 30'dan büyük, 40'tan küçük olmaz. 30'dan büyük, 40'tan küçük bu olur. 30'dan büyük, 40'tan küçük, 30'dan büyük, 40'tan küçük. Peki burası bu. Ama yeşil bölge ne diyor? Şurayı çıkar diyor. Bura ne demektir? C'ye dahil olmayacak. C kümesinde erkeklerin çalışanları veriyor. C'ye dahil olmayacaksa erkek olmayacak bu kişi. O zaman Davut da olamaz, elendi. Olan tek kişi Canan. Tamam mı? Buraya yeşil bölgeye gelen bir kişi var. Peki şu bölge bana ne demek istiyor? Şimdi şuradan başlayayım. Şurası nedir? A ile C'nin kesişimidir. İkisini aynı anda sağlayan demektir. İki kümenin de elemanıdır. Yani 30 yaşından büyük olacak ve erkek olacak. Tamam mı? Hemen şöyle gelelim. 30 yaşından büyükleri ilk önce hatta ikisinin kesişimi olacak, erkek olacak ya. Hanımları bir eleyelim. Bitti. 30 yaşından büyük olacak diyor.
A ve C'nin kesişimi ya, 30 yaşından büyük ve erkek. Tamam, hem erkek hem 30 yaşından büyükler. İkisi de sağlıklı. Ama dikkat et, şu gruptan şunu at diyor. Burası nedir? B'ye dahil. Yani B'ye dahil olmayacak. 40 yaşından küçük olacak diyor B grubu. Demek ki B'ye dahil değilse 40 yaşından küçük olmaması lazım. 40 yaşından küçüktür. Burada sadece Bilal sağlıyor. Yeşil bölgede 1 artı 1'den şartları sağlayan iki elemanımız vardır Bursa. Sıralı ikili mantığına gelelim. Sıralı ikili de şöyle gösterilir arkadaşlar. A, B, M, N'ye eşitse şöyle göstereyim. Birinciler birbirine eşit olmak zorunda. İkinciler de birbirine eşit. Yani şu mantıkla A eşittir M'ye, B eşittir N'ye diyebiliyoruz. Gelelim buraya. O zaman birinciler birbirine eşitse 2M eksi 1 7'ye eşit. 3N artı 1 de 10'a eşit diyoruz. 2M eksi 1 7 ise 2M eşittir 8, M eşittir 4. 3N artı 1 eşittir 10 ise 3N 9, N dediğin değerde 3 çıkıyor. M 4, eksi N de 3'tür. Aradaki fark 1 olarak bulunuyor arkadaşlar. Denizli. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi A çarpı B'nin bir alt kümesidir? Arkadaşlar alt kümede kartezyen çarpımda ne olacak biliyor musun? Sıralı ikililerin hepsinde şu buradan başlayayım. İlk elemanlar hep birinciden gelecek. İkinci elemanlar, bunu da farklı bir renkle gösterelim arkadaşlar. Şunu da gösterelim. İkinci elemanlar da kartezyen çarpımındaki ikinci unsurdan gelecek. Bunu bilelim. Bakıyorum. Birinci unsurlar 3 ve 4 gelebilir. 5 ve 3 ikinciden gelebilir mi? Hayır. 3 yok. Cırt gitti. 3, 4, 3. Zaten bir kümede bir eleman iki defa bulunmaz ya. 3, 4, 3. Yani 3 ve 4 olacak. Tamam. Birinci unsurda yani A'da var. 3, 4, 6. 3 yok. Bu da olmaz. Birinci unsur 4, 4, 3. Yani 3 ve 4 diyor kısaca. Var. İkinci de 4, 5, 4. 4 ve 5 olacak. Tamam mı? Onlar sağlar. Buraya geliyoruz. Birinciler 6 ve 5. Birinci unsurda yani şurada A'da 6 yok. Gitti. 4, 6. Birincisinde 4 var ama 6 yok. Gitti. Bak cevap böyle otomatik ortaya çıktı. C, A. A ve B kümeleri veriliyor. Aşağıdakilerden hangisi doğru? A çarpı B'nin elemanıdır diyor 1'e 2. Ne demiştik? Kartezyen çarpımında birinci unsur birincisinden gelecek. Birinci kümeden. İkinci unsur ikinciden. 1 A'dan gelebilir mi? Var. 2 B'den gelebilir mi? Var. O zaman bu doğrudur. 1 olacak. 1'in olmadığı şıkkı yuvarlayarak başladım ben olaya.
3'e 3 B çarpı A'dan, yani ikincisi birincisi 1'e 2 2'ye eşitti. B'den 3 gelebilir mi? Gelebilir. A'dan 3 gelebilir mi? Gelebilir. Bu da olabilir. 2 de olacak. 2'nin olmadıklarını da yolladım. Şimdi bana diyor ki 2'ye 3 elemanı hem A çarpı B'nin hem B çarpı A'nın elemanı mıdır? Yani birincisinden 2, ikincisinden 3 gelebilir. Yani A'dan 2, B'den 3 gelebilir mi? A'dan 2, B'den 3 gelebilir. Bu oldu. Peki B'den 2, A'dan 3 gelebilir mi? B'den 2, A'dan 3 gelebilir. Bu da doğru. Üçü de doğru. Edirne diyoruz. Şöyle yapalım. Biraz daha yaklaşmakta zarar yok diye düşünüyorum. A ve B birer kümedir. Verilenlere göre nedir? Arkadaşlar şöyle diyelim. S, A çarpı B ayrı ayrı iki kümenin kartezyen çarpımının eleman sayısı ayrı ayrı eleman sayılarının çarpımına eşittir diyebiliyoruz. O zaman bunu şöyle yazabilirim. SA çarpı SB değil mi? Evet. 12. Bu nedir? SB çarpı SB değil mi? Evet. Yani bu nedir? SB'nin karesi değil mi? 16'ymış. Eleman sayısı negatif olmayacağına göre SB 4. SB 4 ise bak SB 4 ise SA'da 3 geliyor. SA çarpı A nedir? SA çarpı SA'dır. Yani ne demektir? SA'nın karesi. SA 3'tü. Şurada bulduk. 3'ün karesinden aradığım değer 9 olarak bulunur arkadaşlar. 10 Adana. Çok mu büyüttük? Böyle gelelim 11'e. Biraz şöyle yaklaşmak iyi gelir. ABC birer küme. Verilenlere göre aşağıdaki ifadenin değeri nedir? Şimdi bunu nasıl yapacaksın? Dağılma özelliği gibi düşüneceksin. Aman taraflı dağılma. Ne demek istiyorum? C'ler bak ikisinde de var çarpım halinde ya. Sağ tarafta kalacak. Yani şöyle S'i yazayım. Tamam mı? Çarpı C sağda. Ne yapacaksın? Çarpım var. Onu dışarı aldım. Çarpım gibi düşün. A kesişim B. Bu gösterimi gördüğün zaman kolay olacak. A kesişim B ile az önce kartezyen çarpımda öğrenmiştik ya, bunları ayrı ayrı yazabiliyorduk. S A kesişim B çarpı SC diye de ben bunu yazabilirim. S A kesişim B ne demektir? A ile B'nin kesişen elemanları. Bakıyorum. 2 ikisinde de var. 3 ikisinde de var. 4 yok. 5 var. A kesişim B'nin eleman sayısı kaç? 3 tanesi kesişiyor. Çarpı C'nin eleman sayısı 1, 2, 3 hiçbir şart yok yani. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. 3 kere 8'den aradığım değer 24 olarak bulunur. Ceyhan.
Dik koordinat düzleminde A çarpı B'nin grafiği verilmiştir. Buna göre verilen ifadenin değeri arkadaşlar. A çarpı B'de tanım kümesini oluştururdu. S, A. O zaman değerlerini bulalım. Tanım kümesi x eksen üzerine yazılırdı. Buna dikkat et. Ve kesişimi var. 1'de, 2'de, 3'te, 4'te diğerleri yine kesişmiş. Yani A'nın elemanı 1, 2, 3, 4 diyebiliyoruz. S, B. B nedir? Görüntü kümesi bak. 4 bir şeylerle eşleşmiş. O zaman dahil. 3 eşleşmiş, 1 eşleşmiş. O zaman 1, 3, 4. A kesişim B'nin eleman sayısı. İkisinde de olanlar nedir? 1, 3, 4. 3 tane. A fark B ne demektir biliyor musun? A'da olanların içinden B'ye bulaşanları çıkar. B'ye bulaşan 1 bulaşmış. B'de de var. 3 bulaşmış, 4 bulaşmış. Burada sadece bir tane kalıyor. 3 artı 1'den cevabım 4 bulunur. Bursa. Şöyle bakacağım arkadaşlar. Bir soru geçmedik umarım. Geçmedik. Güzel. Evet. Bana diyor ki bir öğretmen elemanları rakamlardan oluşan A ve B kümeleri için diyor ya, hemen başlarım. A'nın elemanları neymiş? 0 ile 9 arasında oluşabilir. Bak hemen şöyle bir belirsizlik koyalım. Bu rakamlardan birilerini seçmiş. B de 0'dan 9 olabilir. A çarpı B'nin grafiğinin bir kısmını tahtaya çizip bu kümelerin kesişimiyle ilgili bilgiyi grafiğin yanına yazıyor. Buna göre A kümesinin eleman sayısı ile B kümesinin eleman sayısının çarpımı hangisi olamaz? Bir defa şunu, yani ne demiştik? Grafik çiziminde birinci unsur tanım kümesinden, ikinci unsur görüntü kümesinden gelir demiştik. Hemen şurada yapalım. A'nın elemanlarının garanti olanlarını bir bulmaya çalışalım. S A denmez ona, yanlış yazıyoruz. A denir. A kümesinin elemanları. 1 ve 2, bak pardon 2 ve 3 var garanti. B kümesine geliyorum. Görüntü 1 ve 5 garanti var değil mi? Böyle yapayım. 1 ve 5 böyle yazayım. Şimdi dikkat et, bana diyor ki A ve B kümesinin kesişim elemanları 3 ve 4. Yani 3 ve 4 ikisinde de var. 3 zaten vardı. Bak 4'ü yazıyorum. Şu 4'ü yazayım. Sonra 5'i yazarım. 4 bunda da varmış. Pardon 3 ve 4 ikisinde de varmış. Özür dilerim. 3'ü ihmal ediyordum az daha. 3, 4, 5. 5 de zaten buradan geldi. Tamam. Devamı vardır belki. Bilmiyorum. Benim elde ettiğim bu kadar. A'nın eleman sayısını şöyle yorumlayabilirim o zaman ben. Ezbersiz. A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısı. A'nın eleman sayısı zaten en az 3 var. 4 nokta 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 neye kadar gider? Rakamlardan oluşacak diye elemanları. Kaç tane? 9 10 taneye kadar gidebilir. Değil mi? Evet. Ha, şu olamaz ama 10 tane olamaz. Neden olamaz? 10 tane olursa içine 1'i ve neyi alacak arkadaşlar? 5'i de alacak değil mi? 1'i 5'i alırsa kesişimlerine 1 ve 5 de olması lazım da olmaz. 10 tane olmuyor yani. 8 tanesi olabilir. Eleman sayısı en fazla 8'e çıkabilir değil mi? 5, 6, 7, 8. Bak bu mantık. B'de de en az zaten 4 tane olduğu görülüyor. 4'ten başlar. Bu da 8'e kadar gider. Neden? 1'den eğer 10'a kadar bütün elemanlar bunun içinde olsaydı 2 olacaktı. Bu daha fazla büyüyecekti. Kesişimleri büyürdü daha fazla. Buraya 2 de dahil olurdu. Bozardı. Peki ne olabilir? A çarpı B'nin eleman sayısı 8 olabilir mi? Yani eleman sayılarının çarpımı 8 olabilir mi? 12 olabilir mi? 12'ye bakıyorum bak. 3 kere 4 olabilirmiş. Bu olabilir, olmayan arıyor. 16. 4 kere 4 olabilir bak. 20. 4 kere 5. 4 kere 5 olabilir. 24. Bak 4 kere 6. 4 kere 6 gitti. 8 hiçbir şekilde hiçbirinin çarpımı olamıyor arkadaşlar. 13 Adana. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.